Konuşmalarını yapmak üzere Truva Yönetim Kurulu Başkanı ve dergimizin imtiyaz sahibi aynı zamanda Sayın Sami Çelik, buyurun.
Merhaba, hepiniz hoş geldiniz. Hilmi Hocam, saygılar sunuyorum. Esadullah Bey, Cengiz Bey, Taner Bey, Vedat Bey. Evet, bu kadar görebiliyorum. Şu anda karanlıktasınız o tarafta. <laughs> Ben Cengiz Bey, Serhan Bey dergimizin genel yayın yönetmeni Tabahreyn'den geldi. Akşamleyin de uçağa rötar yapmış. İzmir'den buraya. Annesi İzmir'de kalsaydın orada dedim. <laughs> Yine geldik dedi. Turna Hanım Kayseri'den geldi. Onların da uçağı bildiğim kadarıyla rötar yaptı. Ama çok şükür şeye geldiler programımıza. Ben herhangi bir konuşma metni hazırlamadım. Çünkü bizim gecemizde çok kıymetli konuklarımız var. Vakitlerinizi almak istemiyorum. Sadece şunu söyleyeceğim. Dilek Tuna Memişoğlu Hanım, dergimizin yazı işleri müdürü, Ankara'dan geliyor da. Dedi ki dün yayın program akışını hazırladı. Dedi ki Sami Bey dedi, siz şiir okuyacak mısınız dedi. Dedim yani okuruz bir şiir, sıkıntı yok. Dedi ki 25 kişi var dedi şiir okuyacak. Okumayız o zaman, onlar okusun dedi. Biz her zaman okuyoruz dedi. Bu espri sonrası akşam klip hazırlıyoruz. Bu duyuru klibimizi hazırlıyoruz. Dedi ki siz misiniz bana şiir okutturmayan? 3 tane şiir klibin içine koydum. <laughs> Hepinize birlikte. Biz Truva Edebiyat Dergisi olarak sadece bir dergi değiliz. Bunu bizim burada bulunan arkadaşlarımızın hepsi biliyor. Bizim normalde kökümüz Truva Yayınları'na dayanır. Truva Yayınları'nda 40 yıllık mazisi olan bir edebiyat dünyasında bir firma. Dolayısıyla Truva Edebiyat Dergisi arkasından YouTube kanalından Truva TV olarak faaliyete başladık. Arkasından da 15-20 gün önce Truva Radyo'yu yayına aldık. Bunlarla ilgili bütün arkadaşlarımızın zaten ekiplerimizin, yöneticilerimizin görev bölümü var. Bu gece de Truva Edebiyat Dergisi'nin 8. öykü yarışmasını gerçekleştiriyoruz. Daha önce 7 tanesini gerçekleştirdik. Bir tane de şiir yarışması yapmıştık. Onu da Küçükçekmece Belediyesi Vedat Bey sağ olsun orada gecemizi düzenlemiştik. Şiir yarışması konusunda ben artık dedim bizim bütün milletimiz şiir, şair ama şiir okunmaz bu ülkede. Fakat arkadaşlar dediler ki biz bu yarışmaya devam etmek istiyoruz. Serhan bunlarla ilgili açıklama yapacak. Doğru mu Serhan? Serhan aynı zamanda Truva Edebiyat Dergimizin ve Truva TV'nin genel yayın yönetmeni. Aynı zamanda da Halk Bankası Bahreyn Müdürüdür. Diyorum ki bizim hacılardan bize biraz şeyler gelsin diyorum. O hacılar diyor bizden diyor şey diyor, cimri diyor. Onlardan bir şey alamazsın diyor. <laughs> Ben hepinize tekrardan hoş geldiniz diyorum. 8. öykü yarışmamızı kazanan dostlardan uzaktan gelenler var. Mesela Doktor Ayşe Hanım geldi mi? Yarışma ikincimiz yolda değil mi?
Evet, hepsi yolda.
Yani ikinci bir İzmir'den geliyor. Üçüncümüz Murat Bey burada değil mi? Murat Aydın Bey Kocaeli'nden geldi. Eğitimci, öğretmen. Birincimiz Recep Bey nereden geliyor Serhat?
Recep Bey İstanbul'da herhalde.
İstanbul'da değil. Öğretmen o da. Hepsi dışarıdan geldiği için bir tek Murat Bey şu anda burada. Enteresan bir şey söyleyeyim, kapatıyorum konuyu. Murat Bey de geçenki yarışmaya geç gelmişti. Ödülünü <laughs> bizden bir arkadaşa vermiştik. Bugün de en erken geldi. Sekizincisini yaptığımız öykü yarışmasını kazanan arkadaşlarımıza tek arkadaşlarımızı tebrik ediyorum. İnşallah Allah ömür verdiği sürece, gücümüz yettiği sürece, Hilmi Yavuz hocamız da bize destek verdiği sürece 9, 10, 11, 12 diye gideriz diyorum. Hepinizi saygıyla, sevgiyle selamlıyorum. İyi ki geldiniz, iyi ki birlikteyiz. Hepinize teşekkür ediyorum.
Biz çok teşekkür ediyoruz. Sayın Sami Çelik'e çok teşekkürler.